Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Dealership Simulator ikideyiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, seriye başlıyoruz bakalım. Yeni oyun diyerek başlayalım. Bu oyun yeni çıktı arkadaşlar. yirmi altıda çıktı herhalde. Ay yirmi altı olması lazım herhalde, bilmiyorum fazla. Yeni çıktığı için oynuyorum. Şöyle bir hemen açılsın oyunumuz. Gayet güzel duruyor yani, ben baktım e, şeylere. Şeyde Steam'de falan baktım grafiklerine falan, baya güzel yani. Evet, öğretici, bunları geçeceğim arkadaşlar. İşte oyun nasıl oynanır falan, işte bu yatak ne işe yarar falan diyorlar burada. Bunları hızlıca geçtik, evet. Evimiz burası arkadaşlar böyle. Kaç artı bir bu ev? Bu odaları gezebiliyoruz. Baya güzel oyun. Şimdiden beğendim ben, oh mis. Bu arada arkadaşlar klavye sesi gelirse kusura bakmayın. Onu düzeltemedim. Şimdi dolabımız, bir şey yapamıyoruz dolapta. Ocaklar falan bir şey yapamıyoruz zaten buralarda. İyi tamam, o zaman bir dışarı çıkalım. Lan kapı burası değil, pardon. Evet, dışarı çıkalım. Şöyle bir adam bizi karşılıyor. Oğlum bu bizi dövmesin şimdi. Selam kardeşim, nasıl gidiyor? İyi gidiyor. Bu arabayı sana olan borcumu ödeyeceğim. Kabul ettiğine sevindim. Görüşürüz. Kabul etmedim ki oğlum ben. Bir şey söylemeden gitti adam ya, kabul ettiğini bak. Ne diyor, arabanız kirli. Tamam, arabayı şey yaparız. Bu ne? Aracı kontrol et. Değil mi ya? İnşallah kötü bir şey yapmamışımdır. Arabayı kullanacağım ha. Tamam. İçeriden de böyle, o güzel oyun ha. Harbi güzel. Nereye gideceğim şimdi ben? Gösteriyor beni. Şöyle bir Clio dört, Clio dört güzel arabadır. Ama Clio beş olsaydı daha güzel olurdu. Neyse, onu da alacağız yakında yakında hepsi. Şöyle bir gidelim. Benzinimiz de fullmüş. Korna. Evet. Çekil çekil. Oo, kaydırıyorum. Fena fena. Aha, altı da süt arabanın. Neyse. Şimdi ilk öncelikle bir arabadan çıkalım. Tamam. Şöyle dükkanımızı açalım.
Bilgisayar masasına oturduk ilk. Aracı sat. Şimdi bu arabayı satacağız. Aracı satı. Lütfen fotoğraf ekleyin. Önce bilgisayarını kullanarak aracın fiyatını belirle, sonra mağazada aç, bir müşteri gelmesini bekle. Ee, şimdi ben fotoğraf çekeceğim de kamera bir. Arabanın fotoğraflarını çekelim. Şöyle bir bir tane çekeceğiz de nasıl çekiliyor? V tuşu. Tamam, bir tane böyle çektik. Bir tane de şöyle çekelim. Arkayı da çekelim şöyle. İçine çekeceğim de içine çekilmiyor mu? Şöyle dışarıdan çekelim o zaman. Tamam. Mükemmel. Kapatabiliriz. Hemen şunu ilanına koyalım. Şimdi detaylar, fotoğraf ekliyorum. İlk önce araba dediğin nasıl eklenir? Önü bir tane koyuyorsun. Dur. Çoklu fotoğraf yok mu? Neyse ilk önce bunu koyalım. Dur. Rastgele, rastgele koymayacağım ben. Ha. Şimdi ne yazalım? Şöyle Renault Clio dört tertemizdi. Şöyle yazdım. Satışa çıkart dedim. Arabanın fiyatı biz on üç buçuğa almışız. Şöyle adamları arkadaşlar ama kimseye söylemeyin, tamam mı? Ben buraya bir fiyat yazacağım. Kimseye söylemeyin. Evet, böyle koyuluyormuş. İndirim isteyecekler için bu fiyata koyacağım. Bu satışta herhalde, evet. Dükkanı açacağız şimdi. Dükkanı nasıl açıyoruz? Bu ne? Bu ne lan? Bunlar ne? Şimdi dükkanı açıyoruz arkadaşlar. Evet, açıldı dükkan. Bu ne? Vallahi bunları fazla ellemeyeceğim. Ne olduğunu bilmiyorum. Yeni müşteri geldi. Nerede? Oo, selamun aleyküm. Nasılsın? İyi misin? Ne sen ne kamburu yürüyorsun ya? Hadi bakalım. Oğlum bak. Seni bir döversem. Bu rakam çok fazla diyor ya. O kadar fazla koymadık ya. Koyduk mu arkadaşlar? İndirim de var ya. İndirim var, indirim. Ha, yeni bir tane müşteri geldi. Oo, bunların hepsi kamburu var. Neyse.
Burak çok fazla diyor, indireceğim. Müşteriler beğenmedi arabayı. Arabayı beğenmediler de onlar rakamlar çok fazla diyor. O zaman indirim yapmıyorum. Düz beş yüzde kalıyor. İndirim falan yok. Nasılsın? Yine çok fazla diyor. Abi ben siz fakirsiniz, ben ne yapayım? Ben ne yapabilirim? Şu arabanın güzelliğini görmüyor musunuz ya? Bunu nasıl alamıyorsunuz? Ben bu arabayı e, görürsem bir dakika böyle düşünmem alırım yani. Güzel araba. Aha. Ne diyor? Araç on beş bine satıyorum. O da on üç bin, on üç buçuk yapıyor. Ben bu arabayı ne kadar almışım? Kardeşim sen beni dolandırmaya mı çalışıyorsun? Ben o arabanı zaten aynı fiyata aldım. Yürü git. Gözüm görmesin seni. Aa, beyzbol sopamız da varmış. <laughs> Bunu dövebilirim mesela. Almazsa evet, döveceğim. Almazsa harbi döveceğim ben bunu. on dört bin. Oo, sattım gitti baba. Helal olsun. Dön böyle. Oğlum nasıl iş ışınlanma, ışınlanma lan o? Hadi görüşürüz. Şşt. Görüşürüz. İyi kazıkladık. Tamam, şimdi ne yapacağım? Artık çok geç, başka müşteri gelmeyecek. Kapatalım o zaman dükkanı. Bizim evimiz nerede bu arada? He, evimiz oradaydı. Ben yürüyerek mi gideceğim ya? Neyse şuradan bir İ E T T'ye binelim. Ee, evler. Küçük ev benim küçük ev. Evet, bizim küçük fakirhaneye geldik. Ama biz bunu değiştireceğiz. İleride zengin olunca. Neyse biz hemen yatalım. Mağazanın temizlenmesi gerekiyor. Yeni bir e-postanız var. Şimdi ben yemek yemiyor muyum? Yemek yok mu oyunda? Yok arkadaşlar. Bu oyunda ölümsüzsün. Yemek diye bir şey yok. Neyse. Kapıyı kapatmamışım bu arada ben giderken. Hırsızlar inşallah bir şey çalmamışlardır. Neyse. İ E T T binerek tekrardan galerimize gidelim. Evet geldik. Şimdi ben araba almam lazım. O yüzden araba pazarına gitmem lazım ya. Galeriye neye gidiyoruz? Ara, araba pazarı, araba pazarı bir. İlk önce bakalım bir güzel bir araba var mı? Tercih edeceğimiz. Selamun aleyküm. La benim sattığım araba buraya gelmiş.
Kardeşim sen almamıştın ki benim sattığım arabayı. Allah Allah. Bak seni beyzbol sopasıyla döverim ha. Neyse. Ee, bu arabaya kaça istiyorsun? on yedi bin lira. Bizim de on beş bin liramız var. Ben sana bir teklif vereceğim var ya, aklın boyunca unutamayacaksın. Çok güzel bir teklif vereceğim. Kabul müsün? Kabul müsün? Ver git. Kardeşim sen bu parayı <laughs> pek anlamıyorsun galiba. Yo anlamıyorum. Ya tamam ya. Tamam ya. Tamam. E fiyatı çıkarttım ama. Döverim bak sana. Mercedes var. otuz bin lira istiyor adam. Mercedes de gayet iyi ya. Neyse bizim buralara bütçemiz yetmiyor. Oo bir sürü araba var, ne güzel ne güzel. Oo Mercedes. Abi çok güzel arabalar varmış. Bunlar ne ya? Bizim alabileceğimiz Tofaş galiba. sekiz bin lira. on altı bin lira. on altı bin lira alayım mı bu arabayı? Sana bir teklif vereceğim. Tamam mı? Ama bu sefer doğru düzgün teklif vereceğim. Kabul ediyor mu? on beş bin liraya kadar iner. Et et. Nalet gelsin et. Şu arabayı da binemiyorum. on saattir binemiyoruz bu ya. Şöyle gidelim. Bu arabanın markası ne? Hyundai herhalde. İçine de bakacağım. Evet Hyundai. Modelini bilmiyorum ama markasını biliyorum sadece. Şöyle bir drift. Çok güzel. Bu arada galeri dediğin öyle park etmez. Böyle doğru düzgün park edeceksin abi. Şöyle. Böyle park edeceksin. Şimdi hemen hızlıca fotoğraflarını çekelim. Hop bir böyle. Bir şöyle önden. Bir şöyle arkadan. Bir şöyle de işte. Tamam yeter. Şöyle dükkanımızı açalım. Bu arada dükkan pis mis dedi ama temizle, evet temizlenmesi gerekiyormuş. Temizleyelim hemen. Bu arada ben niye buraya almıyorum arabayı? Dışarıda kırkızlar çalır, kırkızlar. Evet şöyle alalım. Mükemmel, tamam. Şimdi temizleyelim dükkanı. Temizleyecektik dükkanı, evet. Ama süpürge alamıyorum. Çünkü iki ile alınıyor. Şöyle temizleyelim. Başka pislik var mı?
Başka pislik var mı? Emme emme emme. Evet, buraya da çalışan al- alacağız ilerleyen zamanlar. Kapıyı bulamadım. Evet, şuraları da silelim. Bu arada kirli olursa dükkanlar falan müşteri gelmeyebilir. O yüzden siliyorum. Herhalde daha yok, evet. Hemen arabayı satışa çıkartalım. Bilgisayar üzerinden. Aracı sat. Fotoğraf. Şöyle dümdüz çektiğimiz fotoğraf yok mu? Şunları silelim ilk önce. Boş yer kaplamasın. Şunu koyalım. Şimdi arabaya ne yazalım? Evet arkadaşlar, böyle yazdık. Bir de ne yazalım? Ee, Hyundai i yirmi temi temizdir. Temizdir yazdım. Ve satışa çıkart dedim. on beş bin liraya aldık biz. Kaç liraya satayım? on yedi bin liraya satacağım. Ama çok pahalı geliyor bunlara. Yapacak bir şey yok. Biz de kar etmemiz lazım. Evet. Ya ya az da. Neyse arkadaşlar, gidelim şunun yağsını aktaralım ya. Arabanın kornası yok diyecektim ama varmış. Arabanın kilometresi yüksek. Ne yüksek lan? Bu kaç modelde? iki bin yirmi dört model bu. Hyundai i yirmi. Hocam şunun yağsına bakabilir misin ya? E'ye bastık. Yok, ben yağsını kontrol etmek istiyorum. Aracın servis bakımları yazdım. Bunun yağsı oldu mu? Lan motor patlar şimdi. Herhalde oldu. Bu arada ekside paramız. Aracı tamir ettiğimiz için yağsı azalmıştı. İçeri koymayacağım arabayı. Dışarı böyle koyacağım. Evet, yağsı fullendi. Ha, geldi. Geliyor gelmekte olan. Alacak mısın arabayı? Bak güzel he. Yağsını yeni yaptırdım. Abi bu şimdi niye böyle bir anda kabul etti? Ucuza mı sattık acaba? Dur bir. Sen bir git, sen bir git, sen bir git. Sen bir git, ben daha pahalıya satacağım arkadaşlar. Daha çok kar edeceğiz. on yedi bin beş yüz.
Hatta on altı bin kabul ediyor mu? Şöyle yok, on altı bin değil, on sekiz bin pardon. on sekiz bin de kabul ediyor. Çok iyi, çok iyi. Artık arabanın fiyatı on sekiz bin oldu. Abi yapma ya. Akşam oldu. Eve gideceğiz. Bu arabayla gideceğiz arkadaşlar. Lan dükkanı açık bırakıyorum. Var ya. Dükkanı soyacaklar, haberimiz yok ya. Abi şu arabayı binsene ya. Anca E'ye basıyorum araba için. Neyse gidelim hemen evimize. Şöyle park edelim. Ben yanlışlıkla komşunun evine geldik. Şöyle evimize girelim. Işıkları hiç açmaya gerek yok. Zaten evimizin yolunu biliyoruz. Böyle uyuyalım. Şöyle hızlıca arabamızın yanına gidelim. Dükkanı açalım. Çalışmalar bizi bekler. Lan sabahtan beri bu araba açık mıydı lan? Şöyle fazla kaydırmayacağım. Tekerlek erimesin şimdi durduk yere. Bir de ona masraf çıkmasın. Hızlı gidelim. Şöyle yavaş yavaş frene basalım. Dediğim gibi erimesin tekerlek. Sıkıntı çıkar sonra. Tamam. Şimdi dükkanı açalım. Aynı fiyatta değil mi? Satışa çıkart dedim. on sekiz bin. on sekiz bin beş yüz yaparsak on sekiz, on sekiz bin beş yüz yapsana. Yok, o kadar pahalı oluyor. Tamam. Almazlar şimdi arabayı. Böyle iyi. Böyle iyi. Şu arabanın değerlerine bakalım. Tamam. İyi, fazla gitmemiş. Şimdi müşteri bekleyelim hızlı. Bu ne lan? Onu ne yapmışız buraya? Silelim hemen.
Yoksa müşteriler gelmez. Bu arada arabanın şeyini yazmayı unutmuşuz. Hyundai i yirmi ee, temizdir. Sıfırlanıyor herhalde bu. Neyse. Yazdık. Aha hoş gelmişsin, hoş gelmişsin. Geldim, geldim, geldim. Evet, ne diyor? Al git, al git, al git. İyi iş. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya da kadar da bu oyunu oynarım arkadaşlar. Güzelmiş gayet de. İzlenmesi de bayağı iyi, görüntülenme alırsa çekerim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.